Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle birlikte bahçemizin kenarında olan çok güzel bir yerdeyiz ve buradan biraz sonra bahçemize gideceğiz ve sincap arıyoruz şu an babamla. Ve şu an sincap bulmak için buradayız. Çok güzel bir yol burası arkadaşlar. Böyle bir sürü ağaç kenar kenar yan yana birleşik. Şimdi arkadaşlar sessizce sincap arayacağız ağaçlarda. Bir kere geldiğimizde de görmüştük arkadaşlar. Çok güzeldi. Arkadaşlar yanlarda da mezarlıklar var. Mezarlıktaki insanlara da biz dua okuduk. Fatiha okuduk. Hediye ettik duamızı. Ve şu an sincap arıyoruz ağaçlarda. Umarım bir tane buluruz arkadaşlar. Şöyle dikkatlice bakalım. Ve sessiz olmamız gerek arkadaşlar. Çok çabuk kaçıyorlar. Babam zaten görünce bana söyler değil mi baba?
Hı hı.
Birlikte arıyoruz. Bir yandan da arkadaşlar gidiyoruz bahçeye doğru. Bulamazsak eğer bahçeye gideceğiz. Orada köpeklerimizin bir yemeğini verip gideceğiz sonra arkadaşlar. Taş da topladık boyamak için. Arkadaşlar yol böyle devam ediyor.
Sessiz çıkardım.
Arkadaşlar sakın ses çıkarmayın. Sincap buldum. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu. Arkadaşlar sessizce. Umarım bulalım. Umarım bulduk diyecektim. Tam bulduk. Arkadaşlar şu. Arkadaşlar şuradaki duran sincap işte. Bakın. Arkadaşlar şurada. Arkadaşlar. Bakın sincap. Çok güzel. Bir saniye. Arkadaşlar şu an çok güzel olduğunu görebiliyorsunuz sincapın. Gerçekten yani gerçek görseniz daha güzel arkadaşlar. Poşet kaldı. Gerçekten şimdi daha da yaklaşıyoruz. Çok güzel arkadaşlar. İnanılmaz güzel, muhteşem bir şey. Tırmanıyor.
Arkadaşlar tırmanıyor, çok güzel. Tırmanıyor. <laughs> Aha, çıktı. Arkadaşlar çıktı, gördüğünüz gibi hala gidiyor. Uca doğru gitti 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 ve kayboldu arkadaşlar. Hala gidiyor ama. Arkadaşlar cidden muhteşem bir sincaptı. Ben bayıldım. Bir kere bu yoldan da geçerken arkadaşlar bir tane görmüştük. Hala gidiyor arkadaşlar. Çok güzel. Oo, şurada da var bir tane. Arkadaşlar çok harika sincaplar görüyoruz şu an. Nerede? Baba? Şurada mı? Arkadaşlar yani ilk kez değil de bu yoldan geçerken dediğim gibi aa gitti. Bu yoldan geçerken de arkadaşlar bir kere görmüştük şurada. Şurada da var bir tane ama gidiyor şu an arkadaşlar. Çok inanılmaz gördüm ben. <laughs> Bir önceki gelişimizde babam da görmüştü. Sincaplar çok küçük ve demin donma numarası yapıyordu arkadaşlar. Bize böyle durmuştu. Harika. Evet arkadaşlar, şimdi artık buradaydı bu arada galiba baba, değil mi? Şimdi arkadaşlar poşetlerimizde de taşlar var. Çok güzel boyamak için taşlar topladık. Bunun da videosunu çekip gönderirim arkadaşlar size bir gün. Umarım beğenmişsinizdir sincapı arkadaşlar. Şimdi ise bahçeye gideceğiz. Ve hoşçakalın diyorum. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.